Herkese selamlar. Bugün sonunda bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Daha doğrusu bir tanıtım videosu. Çünkü bu kutuları daha önceden maalesef açmıştım ben. Arka planda iki tane karakter görüyorsunuz, Shu ve Louis. Ve bugün bu iki karakterin Beyblade'lerini sizlere tanıtacağım. En sonunda da bu Beyblade'leri kapıştıracağız. Hangisi daha güçlü göreceğiz. Sizleri bu videoda biraz 2016'ya götürmeyi planlıyorum. Biraz bu konuda nostalji yapacağız. Umarım eğlenirsiniz. Videoyu beğenirseniz ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Storm Spriggan ile başlayacağım. Açıkçası bu Beyblade benim için çok özel bir Beyblade. Zaten profil fotoğrafımdaki karakterin tuttuğu Beyblade'den de bunu anlayabilirsiniz. Bu Beyblade'in benim için özel olmasının sebebi şunun bu Beyblade ile ayrı bir uyum yakalamış olması. Diğer Spriggan'larla aynı bağı yakalayamadı bence. Evet, Requiem ile çok güçlüydü ama duygusal bir bağ yoktu. Beyblade hakkında yeteri kadar konuştuğumu düşünüyorum. Şimdi sizlere kutusunu göstereceğim. Burada şu Kurenai var. Kutuya baktığınızda sizi zaten 2016'ya götürüyor. Arka tarafına baktığımız zaman size Beyblade'i tanıtıyor. Burada parçalarını görebiliyoruz. Ve kodu da burada. Sonunda 2016'yı temsil eden 16 yazıyor. Altında falan pek bir şey yok açıkçası. İçinden bir adet fırlatıcı çıkıyor. Bu fırlatıcı gerçekten çok basit bir fırlatıcı. Kullanır mısınız bilmem. Ama güzel bir fırlatıcı. Kullanılabilir. Neden olmasın. Ve gelelim Beyblade'e. İşte Storm Spriggan. Gerçekten çok güzel göründüğünü düşünüyorum ben bu Beyblade'in. Kırmızı rengini de zaten çok severim. Parçalarına geçecek olursak gördüğünüz üzere Storm Spriggan, metal diski ve performans ucu. Bu performans ucu yıllar sonra karşımıza World Spriggan ile birlikte geliyor. Ucunda bir tane kauçuk var. Beyblade'i birleştirelim ve tekrar bir daha beraber bakalım. İşte Storm Spriggan. Bence en iyi görünüşlü Spriggan olabilir. Legend Spriggan'la birlikte. Bu Beyblade'in Hasbro versiyonu da var. Açıkçası kötü bir Beyblade değil ama animedeki ile aynı renklere sahip olmadığından pek tercih etmiyorum. Takara Tomy versiyonu bence daha iyi. Ve karşınızda Lost Longinus. Bu Beyblade animede asla yenilmedi arkadaşlar. Karşınızda hiç yenildiğini görmediğimiz Beyblade bulunuyor. Ve sahibi Louis da burada. Saldırı türü bir Beyblade. Storm Spriggan denge türü bir Beyblade'ti. Arka tarafta parçalarını görüyoruz. Beyblade'i bize tanıtıyor. Aynı şekilde burada da 2016'yı temsil eden 16 var. İçinden bir adet sola döndürmek için ipli bir fırlatıcı çıkıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde güzel bir fırlatıcı bence kullanılabilir.
Lost Longinus'un fırlatıcısı da bu. Ve karşınızda Lost Longinus. Yani bence anlatılacak pek bir şey yok. Gerçekten çok güzel bir Beyblade bence. Çok hoş duruyor. Hemen parçalarına bakacak olursak. Bu Beyblade, Beyblade Burst tarihinin ilk sola dönen Beyblade'i. Aynı şekilde üstünde metal parça bulunduran ilk Beyblade. Bu Beyblade'de metal parça bulundurma olayını biz 3. sezonda görüyorduk. İleri görüşlülük desen var. Metal diske bakacak olursak Beyblade Burst tarihinin ilk boyalı diski. Sanırım diğer boyalı diskler özel yapım Cho-Z Spriggan ve Cho-Z Valkyrie'de vardı. Eğer unuttuğum varsa siz de yorumlarda bahsedebilirsiniz. Ve performans ucu da bu şekilde arkadaşlar. Lost Longinus'u tekrar birleştirelim. Ve karşınızda Lost Longinus. Şimdi ise bu iki Beyblade'i kapıştıracağız. Hangisi daha güçlü bakacağız. Animede biliyorsunuz Lost Longinus Storm Spriggan'ı iki kere yenmişti. İlkinde hezimete uğratmıştı. İkincisinde ise Storm Spriggan parçalanmıştı. Bakalım gerçek hayatta Storm Spriggan bunun intikamını Lost Longinus'tan alabilecek mi?
Ve kapışmaya geçelim. 3, 2, 1, hadi fırla. 3, 2, 1, hadi fırla. 3, 2, 1, hadi fırla. Çok sert kapıştılar. Ve Storm Spriggan parçalayarak kazanıyor. 3, 2, 1, hadi fırla. 1, hadi fırla. 3, 2, 1, hadi fırla.
Acaba Lost Longinus'u ipli fırlatıcıyla fırlattığım için mi öyle oluyor? Bir de normal fırlatıcıyla fırlatmayı deneyeceğim. 3, 2, 1, hadi fırla.
Evet, biraz fark etti açıkçası. 3, 2, 1, hadi fırla. 3, 2, 1, hadi fırla. Ve Storm Spriggan tekrardan parçalayarak kazandı. Bu kapışmayı Storm Spriggan kazandı. Animedeki intikamını almış oldu böylece Lost Longinus'tan. Açıkçası böyle bir performans beklemiyordum ondan bugün. Video dışında kapıştırdığımda Lost Longinus çoğunlukla kazanıyor ama bu videoda Storm Spriggan kazanmış oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.